Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2'nin oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Şimdi senle Strasbourg'dan çıktık değil mi? Oradan mı çıktık?
Abi Strasbourg'dan çıktık. Cenevre'ye doğru bir yolculuk yapıyoruz. Ben yine erkek adamın tırını aldım kardeşim, biliyorsun.
Değil mi abi? Majestic aldın sen zaten.
Aynen, yani Majestic özel olarak seçtik.
Tabii. Tabii canım tabii.
Ya erkek adamın tırı Majestic'tir, gerisi elastiktir kardeş.
Ya abi <laughs> Allah aşkına.
Hayırlı yolculuk. Hayırlı yolculuklar. Evet, bu tutmadı abi. Yok, Majestic'i ben de sevmiyorum Cem.
Yok yok abi. Majestic neymiş ya? Bırak Mercedes çakması.
<laughs> Evet, Mercedes'in lisans sıkıntısı var galiba.
Abi gerçek gerçek de var mı Majestic diye bir şey?
Abi ne iş? Hop. Abi Majestic diye bir şey yok ya.
Değil mi?
Mercedes.
Uydurmuşlar.
Aynen aynen Mercedes. Ya varsa da ben görmedim hiç.
Abi bu arada hala hala no collision'dayız fark ettiysen abi.
Evet, serverlarda bakım var arkadaşlar. Maalesef bize her yer no collision. <laughs> Çarpma yok.
Abi ya. Hani eskiden ne bileyim. Ah özledim o eski ETS'leri.
Eski eski taklaları değil mi?
Çarpardık ne güzel abi.
Hop bak mesela şuna kırdım ya ben.
Ben de senin böyle içinden falan geçebiliyorum.
Direkt bu taklaya gelmişti.
Saçmala bak ya.
Aynen, umarım düzeltirler. Oğlum sen ne iş lan, kola kamyonuyla bize şekil yapıyorsun burada.
Bende Iveco var abi.
İşte kola kamyonu abi.
Ya bırak abi. Kola kamyonu DAF'tır.
Oğlum ne iş lan? Adamlar çıkıyor habire. Sanki Matrix'ten ışınlanıyorlar anasını satayım.
Aynen. Ne oluyor bu adam böyle takıla takıla gidiyor bende.
Aynen. Of <laughs> of salak herif.
<laughs>
Ulan ulan.
Abi,
<laughs> Abi nasıl taklaya geldi?
ya olayı görmen lazımdı buradan ya.
Abi no, aynen gördüm gördüm.
<laughs> Salak ya.
<laughs> Lan no collision'da bile taklaya geliyor adamlar ya.
<laughs> Abi, abi çok komikti ya.
Abi ya ben böyle sollarım bak çok pis. Hop lan ne iş?
Abi önüne
Oğlum lan herkes <laughs> birbirinin içinden geçiyor. Oğlum bak geçemezsin.
aynen abi.
Volvo taklaya geleceksin Volvo. Taklaya geleceksin oğlum. Evet.
Abi insanlarda etik diye bir şey yok ya. Bu ne böyle?
Aynen ya, bu nedir ya? Adamın sanki ben dorsesinde gidiyorum ya. Oo ulan bir dakika ne iş?
Abi dur sen de mi bir yalpaladın orada?
Aynen abi, ara ara buga giriyor ya. Bug. Bak. Bak bug.
Bak bak kardeşim.
<laughs> Beni bak. Evet.
Yine esprinin dibi.
<laughs>
<laughs> Abi
Bak beni bak. Beni dinle. Aslında beni baktaki bak. İşte buradaki bak.
hani böcek olan.
Aynen böcek. Yani şimdi bu adam Amerikanya'da gidip böyle dese ne olur? Beni bak dese.
Ya küfür ederler abi bence.
Abi beni böcek diye anlarlar değil mi?
<laughs> Bence o baştaki beni anlamazlar abi.
<laughs> Aynen.
Hani,
Beni, beni, beni Bihter diyordu ya abi.
abi sen onu mu izledin?
Şeydi. Ya <laughs> abi dizi izlemedim.
<laughs> Sen o diziyi mi izliyordun abi? <laughs>
Bir ara YouTube'da bayağı fenomen olmuştu o olay.
Abi bu arada 100, 130'la gidiyorum ben.
Aynen no collision. Aynı zamanda tabii ki hız sınırı yok.
Hız sınırı da yok.
En azından bu bizim için güzel oldu.
Vay be.
Bu arada abicim şöyle sağ taraftan bir... Oğlum bir dakika dur. Taklaya gireceğim lan, çok hızlı girdim.
Abi devrilme devrilme devrilme.
Ulan bir dakika da of.
Abi. <laughs>
<laughs> Abi. Abi çok pis.
Abi niye öyle bir şey yaptın sen gözünü seveyim ya.
Abi çok pis ya. Bu arada telefonum çaldı.
Olsun abi rahat ol ya.
Aynen <laughs> sıkıntı yok.
Melodin güzelmiş ama abi melodini sevdim
Abi. Aynen. Chopin miydi abi o? Ya ben taklaya geldim Can.
galiba.
Bırak şimdi melodiyi.
Abi ben bayağı ilerledim. Sen çıkamıyor musun oradan?
Aynen abi. %84 takla durumları var. Hemen servise git. Servise.
Servis.
Servise. <laughs> Servise git abi.
<laughs> Bir servise git abi.
Abi beni bir servise çekin.
Sen
Zürih'e çekecekler beni.
o Zürih'e mi çekecekler?
<laughs> Aynen abi. Haydarlarla bekliyorlar.
Abi.
Yalnız eleman bayağı bir ısrarlı.
<laughs> Aynen abi. Israrla arıyor adam.
<laughs> Aynen. Abi bu nasıl? Bir dakika dur. Şöyle bir şey yapayım.
Abi şimdi Zürih'ten mi geleceksin sen şaka maka?
Aynen abi Zürih. Zürih. Bir dakika biz zaten Strasbourg'dan çıktık. Zürih.
Cenevre, Cenevre mi? Cenevre'ye gidiyoruz.
Cenevre, <laughs> Cenevre.
<laughs> Cenevre.
Abi Cenevre nedir ya?
Bir Cenevre diye bir yer yok mu abi?
Abi Cenevre Anlaşması var.
İs- Cenevre, Cenevre. Abi Cenevre diye bir yer var, bir şehir var.
Var mı abicim Cenevre?
Abi var tabii İsveç, İsviçre'de değil mi Cenevre?
Abi.
<laughs> Bir mesaj geldi şimdi.
<laughs>
Abi.
Meşgul susarım iyi geceler.
<laughs>
<laughs> Aynen.
İki kere açmayınca
Ulan bu nedir ya? Lan Volvo ne iş oğlum? Psikopatlık mı yapıyorsun lan bana?
meş. Abi sen neredesin?
Ben şuradan yardıracağım. 236 kilometrem var Cem.
236. Benim de 170 abi. Ben seni çektim bekliyorum abi.
Aynen bekle abicim beni. Anca beraber kanca beraber. Ben şimdi
Gerçi sen Zürih'ten gidiyorsun abi. Ben nereye bekliyorum seni ya? Seni nereden götürecek bu?
korna çalma lan taklacı.
Abi sen haritada nereye gidiyorsun? Yukarı mı gidiyorsun?
Hemen bakıyorum Cem'cim.
Bir baksana abi.
Abicim aşağı doğru iniyorum ben. Tabii ki.
Nerede? Zürih'ten mi aşağı iniyorsun? Nereden aşağı iniyorsun abi?
Aynen Zürih'ten aşağı iniyorum abi. Zürih'ten çıkıyorum.
Oradan nereye gideceksin?
Bir numaralı otobandan ilerleyeceğim işte.
Orada bir numaralı höp numaralı otobandan da sağa mı döneceksin ileride?
<laughs> Abi ben service diyorum, sen normal. <laughs> Biz bu gece biraz şizofren modunda oynuyoruz bu oyunu.
Bir numaralı. Abi bak şeyi soruyorum. Sen bir numaralı otobandan peki nasıl ilerleyeceksin? Onu bir söyle abi.
Tamam, Bern'i geçeceğim. Bern'e girmeyeceğim tabii ki.
Ha tamam, aynı yoldayız abi. Ben seni o zaman burada ne yapayım?
Direkt devam edeceğim.
Ben o tam şeydeyim. Senin geleceğin yoldayım. İlk karşılaşacağımız yerde.
Abi bekle beni, geliyorum hemen. Zaten hız limiti yok. Hızlı gelirim.
Ve umarım, hadi bakalım.
Hadi bakalım abi, yardıracağız. Gerçi Majestic'le de nasıl geleceğiz bilmiyorum abi.
Benim ping bir ara fırlamış abi.
Aynen. Yok ama bayağı bir sıkıntı var ya şu an serverda.
Serverda sıkıntı vardı abi. Bende de bir sıkıntı.
Var zaten şu an bakımda. Kaç FPS ile oynuyorsun Cem?
Abi 30 arada düşüyor.
Aynen ben 30 ila 27 arasında gidip geliyorum.
Aynen öyle. Arada tabii kasmalar oluyor da bende.
Ya o kasmalar ama şimdi şey var.
Çaktırmıyorum.
Çok fazla kişi biriktiği zaman o kasmalar normal yani, o hepimizde oluyor.
Ya özellikle yeni birini ilk gördüğüm anda bir kasma yaşıyorum abi.
Ondan sonra alışıyorsun değil mi?
O sonra yavaş yavaş alışmaya başlıyorum abi.
<laughs> Elektrik alıyorum sonra. <laughs>
Abi hadi ama artık gel yani, ayıp ediyorsun.
Abi geliyorum. Şimdi otobana girdim. Buradan olduğu gibi kaptıracağım Cem.
Kaç kilometre yazıyor abi?
Moruk 224 kilometre ve hızla düşüyor.
Abi hadi geçin gidin artık, şu kasmam geçsin ya, gözünü seveyim.
Yalnız abi ben orada nasıl o duvara tosladım ya. Lan bir anda önüme çıktı be kardeşim. Çok hızlı girdim oraya.
E abi millete demek ki şey de yaramıyor hani.
Ha.
No collision yapıyorsun, hız sınırı yok.
<laughs> Ama şimdi şöyle bir şey var. Ben alışmışım 90 kilometre hız limitine. Hani hep böyle gazı kökleyerek gidiyoruz abi.
Aynen.
Ondan sonra tabii ki duvarda bize kökledi abi. <laughs>
Abi hadi ben seni bekliyorum ama.
Tamam abi. Eyvallah kardeşim. Hayırlı yolculuklar. Evet. Kaptırdım geliyorum Cem. 201 kilometre. Seninki kaçtı?
Benim 163 abi.
Tamam, çok az kaldı o zaman.
Bütün gücümle geliyorum Cem.
Hadi abi gel, gel bekliyorum ben de seni.
Abi ben biliyorsun 8 ton şu an şey taşıyorum. Elektronik cihaz taşıyorum. Tablet mablet ihtiyacım varsa her türlü şirketle anlaşıp sana uygun fiyata şey yapabiliriz abi.
Vay, bize satacaksın demek. Hiç bedava verelim, hediyemiz olsun.
Tabii canım. Yok abi ne bedavası gözünü seveyim öyle şey olur mu ya? Hani arkadaşlığın da bir sınırı var yani terbiyesizlik yapma şimdi.
Allah Allah. Ya bırak abi bırak, sen terbiyesizlik yapıyorsun.
Bak iner koşar gelirim bak.
Abi bırak ya, bırak bu işleri.
<laughs> Abi <laughs> sana küstümden Latif Doğan'ın küstüm parçasına küstümden Latif Doğan yalnız.
Küstüm, küstüm abi ben sana. <laughs> Aynen.
Latif Doğan <laughs> küstüm.
<laughs> Abi.
Hop abi görüyor musun bak.
Vay, geçmiş beni.
Ne oldu kardeş senin geyin ötmüyor galiba.
Ben seni orada bekliyordum güzel kardeşim.
<laughs>
Bana şekil şükela yapma.
Abi son sürat giderim. Majestiyim şekil önümden çekil kardeş.
Abi bırak, şekil mekil değil şimdi. Majestik sonuçta yani.
Evet abi sende de kola kamyonu vardı değil mi Iveco?
Ben Iveco gayet güzel bir tır.
Ya bildiğin Bedford abi o ya. Hani böyle eskiden kola kamyonları vardı.
Ya bırak abi.
Bilmiyorum gerçi sen hatırlar mısın da.
<laughs> Ben ben çok yok yok abi.
<laughs> Sen yumurtaya kakka diyordun o zamanlar.
Kola kamyonlarını hatırlıyorum. Ben de oyuncağı bile vardı yani.
Bedford'lar değil mi?
Aynen.
İşte benim Iveco'ya taktığım lakap bu yani. Kola kamyonu. Gerçi yeni modeli güzel. Biz gerçi seninle yeni modelini satın aldık ama Iveco'nun.
Aynen. Ben gidip kötüsünü aldım ama. <laughs>
<laughs> Abi seninki 360'lık, benimki 560'lık yani. Bak şimdi burada tecrübe konuşuyor.
Ya
İşte bak kral tırcılara 560 beygirlik Iveco'yu verebiliyorlar ama senin lisansın yetmiyor. Kamyonculuk yapıyorsun kardeşim sen.
abi bak şimdi kamyonculuk mesleğini sen ezemezsin.
Abi ezmiyorum bak tırcılık başka kamyonculuk başka abi.
Önce bunu konuşalım abi. Önce bunu oturup konuşalım.
Benim kamyoncularla bir sıkıntım yok ki.
Abi kamyon
Benim seninle <laughs> sıkıntım var kardeşim.
abi kamyonculuk kutsal bir meslektir.
Ulan biz bir şey mi diyoruz <laughs> kamyonculuğa taklit.
<laughs>
Hayır buradan şimdi sen demagoji yapıyorsun bana taklacı.
Abi ben bir şey yapmıyorum.
Ya bırak bu işleri ya.
Demagoji memagoji.
Bırak bu işleri. Ya şimdi bir tırcılık var bir de kamyonculuk var ama. Ha bak lisansta bile fark ediyor bu yani. Bir de böyle bir durum var yani.
Abi kamyonculuk simülasyonu yok mu şimdi?
Var abi.
Ne abi kamyonculuk simülasyonu ne?
Var abi kamyonculuk simülasyonu. Euro Kamyon Simulator. <laughs>
<laughs> <laughs> İyi, onu alıp onu oynayalım abi o zaman senle.
Aynen abi, sen ya bir şey bilmiyorsun, konuşuyor. Euro Kamyonet, Kamyonet Simulator bile var abi.
Abi kamyoneti boş ver ya, onu ben sevmem de.
Ya biz gecenin bir yarısı ne böyle abi? Biz şizofren gibi konuşmaya başladık ya.
<laughs> Aynen abi.
Abi yol bakım çalışması var ha, dikkat et. Bu arada ben biliyorsun kepçe simülasyonu da oynuyorum Can.
Ya bana... Aynen abi, çöpçü simülasyonu bile oynadın, ne diyeyim ben sana.
<laughs> Aynen. Abi simülasyon dendiği zaman duramıyorum ya. Hop.
Ne oldu abi?
Hop.
Bir arkada mı kaldın sanki abi?
Vay. Şekil yapıyorsun. E abi FSM Burak. Ne iş?
FSM Erhan var abi.
Abi bunlar bizden abi.
Onun önünde <laughs> FS.
Fatih Sultan Mehmet yalnız 1453.
Aynen. FSM Sezar falan da var abi.
Hayırlı işler kardeşim. Aynen. Abi bunlar ne iş?
Bunlar konvoy yapıyor ya.
Vay kardeşim, videomuzu izliyorsanız sizlere buradan selam çekiyoruz. Fatih Sultan Mehmet kardeşler. Olaya gidiyoruz abi. 1453 yazmış abi, İstanbul'un fethi. Ya muhtemelen FSM'de Fatih Sultan Mehmet.
Abi. E tabii canım, başka ne olacak ya?
E yani artık başka ne olacak yani? Fatih Sultan Mehmet Köprüsü değildir herhalde yani.
Bence olabilir abi.
O da olabilir. Biz ulan Fatih Yok abi, <laughs> ben peşindeyim abi senin.
Sen hala onların orada mısın abi? Sen ne yavaş adamsın ya. 240 metre var aramızda abi daha.
Yok, görüyorum ama ben seni.
<clears throat> Ama olsun. Yavaşsın sonuçta abi. Şimdi şey yapma. Kaçla gidiyorsun abi?
Vay. Ulan adama kamyoncu dedik ki herif var ya bizi solda sıfır bıraktı ha.
Kaçla gidiyorsun abi onu söyle bana. Hop hop.
Abi 140 taklaya geleceksin ha.
<laughs> Az kalsın çarpıyordum.
Aynen taklaya geleceksin oğlum.
Devriliyordum ha.
Taklaya geleceksin.
Abi dönerken demek ki yavaşlamak lazımmış. Bunu öğrendik bugün.
E tabii ki canım. Oo bir dakika lan. Of of of. Abi hız.
550 euro kit dediler bana.
Aynen bana da kilitlediler abi ya.
<laughs>
Lan yemek paramı aldınız be. Terbiyesiz adamlar size.
Abi 550 euroluk mu yemek yiyorsun sen?
Abi ben belki lüks bir lokantada Layla'da takılacağım belki. Lüks bir lokantada Layla'da.
Ya da
Layla lokantasında takılacağım. Lokanta yalnız. Restoran da değil. Lokanta. Oğlum bir daha seninle var ya gecenin bir yarısı ETS çekmeyeceğim ya.
lokanta. <laughs> Ay, çarpıp duruyorum.
Harbi mindfuck oldum yani.
Ay.
Hayırdır kardeş? Senin geyiğin ötmüyor galiba.
Ne oluyor? Geçmeye mi çalışıyorsun abi?
Geçtim bile abi. Lan mazotum bitiyormuş benim.
Nereye geçtin ben?
Abi içimden.
Neyse Cenevre'ye geldik ya.
Değil mi? Az kaldı aynen.
Aynen, hop lan ne iş sen böyle hızlı hızlı ilerlemeye çalışıyorsun. Ben şöyle açıktan alacağım.
Çalışmıyorum kardeşim.
Ters şerite gireceğim.
Vay.
Görüyor musun? Sen tabii yavaşlamak zorunda kaldın.
Ben bilerek yapmadım abi. Ben kurallara uyan bir arkadaşım.
Bak şimdi işte ustalık burada bitiyor, görüyor musun? Ben oradan böyle açıktan aldım. Çünkü biz oradan çok döndük. Cem kardeş sen bilmezsin bu işleri.
Abi ama kurallara uymadın şimdi bak.
Abi kurallara uymadık ama ceza yemedik.
Trafik trafik canavarı olma başımıza abi.
Sıkıntı yok. <laughs> Abi sana var ya Van Gölü canavarı bile olurum. Sen ne diyorsun kardeşim?
Abi yine espri yapayım. Van Gölü'nde canavar mı yok mu?
Vay. <laughs> Evet, mindfuck bir soru oldu bu. Cana var mı? Evet, bir kelime oyunu yapmaya çalışıyorsun bana.
Abi yaptım. Yaptım yani çalışmadım yaptım.
Abi buradan gel lan. Lan Mobese yoktu hani burada.
Ça- <laughs> Belediye çalışıyor abi.
Buraya yeni Mobese getirdiniz ya. Aynen. Euro Truck Belediyesi bayağı bir çalışıyor. Sen bu arada geldin galiba değil mi?
Ben yok. Yoldayım hala az kaldı benim de gitmeme.
Abi FPS bayağı bir düştü. O yüzden uğraşamayacağım ben.
Aynen abi boş ver park et. Park edip ne yapacaksın yani?
Aynen.
Ben de geldim zaten abi.
Aynen aynen. Hoş geldin kardeşim. Hayırlı yolculuklar.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Ara ara oynanış videoları gelecek. Ancak No Collision'da pek sarmıyor. Biz biraz isterseniz server'ın bakımının bitmesini bekleyelim. Eğer erken bir saatte biterse, erken bir saatte yalnız.
Aynen aynen abi.
Erken bir tarihte biterse.
<laughs>
Lan bugün konuşamıyorum ben, ne iş ya?
Bence abi boş versen konuşmayı <laughs> bitiririz.
Aynen, ben bitireyim. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.